Gebelerde yaz döneminde beslenme ve buna dikkat edilmesi gereken hususlar hakkında bir kısa bilgiler vermek istiyorum. Özellikle gebelerimizde bu dönemde mümkün olduğu kadar sıcaklardan uzak durmalarını ve serin yerde durmalarını istiyoruz. Mümkün olduğu kadar günlük en az 3 litre suyu içmelerini, beraberinde ise ağır yağlı yiyeceklerden uzak durmalarını, hafif yiyecekler yemelerini öneriyoruz. Yaz dönemi olduğu için her türlü meyveyi orta miktar tüketmelerini istiyoruz. Yani aşırı tüketmek de ishal yapabilir. Onun için bir de bu dönemde, özellikle bu dönemde sıvı tüketirken dengeli sıvı tüketmek çok önemli. Örnek olarak mesela maden suları tüketilebilir, ayran tüketilebilir ama tuzsuz olmak şartıyla eğer gebelerimizde bir tansiyon problemi yoksa hafif tuzlu da içebilirler. Önemli olan burada annenin rahat edebilmesi ve bu dönemde rahat geçirmesi. Aşırı sıcaklarda tansiyon düşüklüğü olabilir ve baygınlık geçirebilir. Bu da bebek ve annede istenmeyen durumlara yol açabilir. Onun için biz gebeliğin başından itibaren annelerimizin bol su tüketmelerini, mümkün olduğu kadar meyve ağırlıklı beslenmelerini, bu dönemde özellikle rahat geçirmeleri için mide problemi yaşamasını istemiyoruz ki aşırı yiyeceklerde mide şişkinliği ve gaz yapabilir. Onun için mümkün olduğu kadar az ve sık sık tüketmelerini istiyoruz. Buna dikkat ettiğimiz zaman herhangi bir sıkıntımız olacağını düşünmüyoruz. Ama buna rağmen bu dönemlerde aşırı sıvı tüketiminden eksikliğinden bari bebek harekette azalma hissedebilir. Öyle bir durumlarda acilen doktorlarına başvurmasını öneririz.